Kendini bilen kişinin yüzünü ak ide. Bir sözü düşünüp diyenin işini sağ ede. Bir söz söz ola kese, savaşı söz ola kestire. Başı sözü ola ağulu, aşı bal ile yağ ede. Bir söz gelicilerin pişir, gel yaramazların şaşır. Gel sözün usule düşür, gel dime ça ede. Bir söz yürüye yürüye yola gele gafil olma. Bilgin ile gey sakın kim dile gele canını da ede. Bir söz kişi bile söz demine, demeyi sözün kemine. Bu cihanı cehennemin sekiz cennette ede bir söz. Yunus imdi söz yatından, söyle söz gayetinden. Geç sakın ol şeykatından, sen ırak ede bir söz. Gey sakın ol şeykatından, sen ırak ede bir söz.